Dik koordinat düzleminde y artı 3 eşittir mx ve x eşittir 4 eksi y doğruları birinci bölgede kesişiyorlarmış arkadaşlar. Birinci bölgede kesiştiklerine göre yani burada demek ki aslında x'in de y'nin de sıfırdan büyük olması gerekiyor. Şimdi y eşittir 4 eksi x diyelim ve bakın burada da aynı şey yapıyoruz. Y yerine burada da aynı şeyi yazıyoruz. 4 eksi x artı 3 mx artı m, yani tek bir değişkene indirmeye çalışıyorum soruyu. Ne oldu burası? Şuradan devam edelim. 7 eksi x m parantezinde x artı 1'e eşit oldu. Değil mi? Ama tabii bize x lazım. O yüzden m parantezini almayalım burada isterseniz. Şöyle yapalım. Yine mx artı m. Tamam mı? X'i yalnız bırakalım. 7 eksi m x parantezinde m artı 1 oldu. Buradan da x 7 eksi m bölü m artı 1 oldu. Şimdi burada bir polinom bölmesi yapalım arkadaşlar. Yani bildiğimiz bakkal bölmesi. 7 eksi m bölü m artı 1 eksi 1 eksi 1 eksi m çıkartınca burası da ne yaptı? 8 yaptı. Demek ki x eşittir eksi 1 tam 8 bölü m artı 1'e eşit. Şimdi bakın arkadaşlar. O zaman doğal olarak x sıfırdan büyükse, ki öyle kabul ettik birinci bölgede. O zaman buradaki ifadenin bunun ne olması lazım? 1'den büyük olması lazım değil mi? 8 bölü m artı 1 büyüktür 1 diyorum. Ters çevirirsem m artı 1 bölü 8 1'den küçük oldu. İçler dışlar yaptım. M artı 1 8'den küçük. M de burada 7'den küçük oldu arkadaşlar. Bunun alabileceği tam sayı değerleri toplamı da ne olacak? 1, 2, 3'ten 6'ya kadar, yani 21. İlk sorumuzun cevabı D seçeneğinde mevcut. Dik koordinat düzleminde köşe koordinatları verilen bir ABC üçgeni varmış. Sonra da y eşittir x doğrusu AC ve BC kenarlarını kestiği noktalar verilmiş. Buna göre CDE ve ADEB dörtgeninin oranı soruluyor arkadaşlar. Şimdi bir kere şöyle yapalım. Şu soruyu biraz küçültelim. Şuraya bir koordinat düzlemi çizelim. Tamam mı? Şuraya bir koordinat düzlemi çizelim. Noktaları göstereceğiz bir kere. Orada sıkıntı yok. A eksi 1'e 1. Şöyle yapalım. Eksi 1'e 1. Burası 1 olsun. Burası A. B neresi? 3'e 4. Değil mi? 3'e 4. Daha yukarıda olsun. Burası 4. Burası B. Tamam. Diğeri de kim? C. C de 2'ye 0. O da burada bir yerde. Tamam, burası da C olsun. 2'ye 0. Şimdi bakın bunları birleştirelim. Birleştirelim bunları. Alın size üçgen çıktı. Diyor ki y eşittir x doğrusu. Y eşittir x doğrusu şöyle bir şey. Değil mi? Tahmini olarak hatta şöyle yapsak. Bunu biraz eğersek daha iyi olur. Evet, y eşittir x doğrusu da böyle bir şey. Kestiği noktalar burası E'ymiş. Burası da D'ymiş. Tamam mı? Şimdi isterseniz biraz soruya, şekle yaklaşalım. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir olay yapalım. Bir kere burası dik. Tamam mı?
Şuradaki mesafeye atıyorum. Ben kestiği yere şu mesafeye B diyeyim şimdilik. Tamam mı? Hani şeye kadar ama. Şuradan bir dik indirdim. Şuraya B diyorum. Dikkat edin, tamam mı? Şunları silelim. En azından bir hatamız olmasın burada. Şurası C. Şu mesafeye B dedim. O zaman burası B artı 2. Tamam. Şuradan bir dik indirdim şimdi de. Y eşittir X'e bu A ise bu da A. Burası da tamamı da 2. Bunun dikkat edin. Tamamı da 2. Ama ben buraya <clears throat> 3A diyorum şimdi. Tamam mı? Şimdi o zaman burada da şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın burada 4 tane A'nın zaten, ya bu 3A da bu arada eğimden geldi ha. Buradaki eğimden bakın. Hani 1'e 3. Bakın 1 bölü 3. Tamam mı? Aslında eğimden bulduk oradaki 3A'yı da. Ona da dikkat edelim. Aynı şekilde B artı 2'de. Şimdi o zaman şöyle yapalım. 4 tane A 2 birime eşit. A buradan 1 bölü 2'ye eşit. Doğru mu? O zaman D noktasının koordinatlarını da bulduk. 1 bölü 2'ye 1 bölü 2 çünkü y eşittir x'in üzerinde. Pekala. Daha sonra şuradaki eğime baktığımızda hop pardon. Şuradaki eğime baktığımızda bakın 4 bölü 1 şunun eğimi. O zaman aynı şeyi burada yapalım. B artı 2 bölü B 4'e eşit. Buradan 3 tane B 2'ye eşit. B de 3 bölü 2'ye eşit. Yani E o zaman ne olacak? 2 artı 3 bölü 2. Bakın 2 burası, üstüne 3 bölü 2, 2 bölü 3 geliyor. B 2 bölü 3, 8 bölü 3'e 8 bölü 3 diyorum. Çünkü bu da y eşittir x üzerinde. Tamam. Şimdi geldik şimdiki sorunun bu kısmına. Şöyle bir uzaklaşalım. Şimdi A, B, C üçgenini bulalım ilk önce. A noktası, B noktası, C noktası. Tamam mı? Şuradan başlayalım. Eksi 1'e 1, 3'e 4, 2'ye 0, eksi 1'e 1. Burada çapraz çarpıyorum. Ne yaptı? 4, 0, 2 daha eksi 2 yaptı. Neyse buradan ABC üçgenin alanını bu işlemi yaptığınız zaman arkadaşlar 13 bölü 2 bulacağız. Burada sıkıntı yok. Tamam, bu birinci adım zaten. Şimdi CDE. Bakın ben ADB'yi bulmak için şu CDE üçgenine odaklanıyorum. CDE üçgeni. Bunun üçgenin alanını bulmak için de köşe koordinatlarını yazıyorum. 2'ye 0 yazdım. 1 bölü 2'ye 1 bölü 2, 8 bölü 3'e 8 bölü 3, E noktası en son tekrar bu. Şimdi bakın bununla bunu çarptım 1. Bununla bunu çarptım ne yaptı? 4 bölü 3. Bir sonraki 0. Eksi yukarı gidiyorum 16 bölü 3, 4 bölü 3 ve 0. Mutlak değerce çıkarıp 2'ye böleceğim. Bunlar gitti. Ne yaptı? Eksi 13 bölü 6 yaptı bu da. O zaman ben 13 bölü 2'den 13 bölü 6'yı çıkartıyorum.
Bu da ne yapıyor? 26 bölü 6 yapıyor arkadaşlar payda eşitlersek. Bu da bizim dörtgenimizin alanı. A, D, E, B'nin alanı. Şimdi o zaman artık her şey hazır. 13 bölü 6'yı şurayı yazdım. Alttaki de 26 bölü 6. Bunları da bölersek cevabımız 1 bölü 2 yani B şıkkı olacak. Bu da gerçekten zor bir soru olmuş. Üçüncü soruya geldik. Çarpımları eksi 1 olan A ve B gerçel birer sayıymış. Güzel. Demek ki birbirlerinin çarpmaya göre tersi ki dikkat ederseniz bakın burada birinci doğrunun eğimi M1 diyelim buna. Bakın M1 burada A, M2 burada B ve dikkat edin çarpımları eksi 1'e veriyor. Yani bunlar dik doğrular. Bu iki doğru dik kesişiyormuş koordinat düzleminde. Bir kere bu bizim için önemli bir bilgi. Hemen çizelim o zaman. Şimdilik çizelim. Hangisi hangisi bilmiyoruz ama bunların 3'e 0 noktasında değil mi? Dik kesi, pardon. Bunların kesiştiği bir nokta var. Neresi olduğunu bilmiyoruz ama iki doğrunun kesim noktasından bahsediyor. Diğerini de şöyle çizelim atıyorum. Şöyle bir şey olsun. Bunların kesim noktası. Burası dik kesişiyor. Burası kesin. Bunları dik kesiştirelim ama öncesinde tabii şöyle yapalım. Y D1 için şunu yazalım. Y eşittir A çarpı x eksi 10. Bakın bir tane kökü burada 10. D2'ye baktığımda bu da B çarpı x artı 4. Demek ki diğer kökte burası da eksi 4'müş. Burayı da bulduk. O zaman bir kere şuradan yola çıkılabilir arkadaşlar. Bu ikisinin kesim noktası. Bakın burası dikse ben şuradan bir dik indirdim. Şu an. Tamam mı? Ve bakın burada önemli bilgi şu. Eğer bunlar dik kesişiyorsa örnek veriyorum. Bir tanesinin açısı alfa ise diğerininki 180 eksi alfa olacak. Çünkü çarpımları eksi 1, demek ki burası da alfa. Yani bu bir ikizkenar üçgen. Tamam mı? Aslında size bunu söylemeye çalışıyor burada çarpımları eksi 1 derken. Güzel kurgulanmış bir soru. Tabanı 14 ise demek ki burası 7 birim. Burası da 7 birim. Değil mi? Burası kesin. Ve o zaman burası da 7 birim. Çünkü dikte muhteşem üçlü var burada. Demek ki bunların kesim noktası burası. K diyelim. K noktası 3'e 7. Ve bunların kesim noktasının 3'e 0 olan uzaklığı soruyor. Bakın apsisi aynı. Demek ki ordinatları farkı kadar bir uzaklık var. Yani cevabımız 7 olacak arkadaşlar. Gerçekten güzel, sentetik, tatlı bir geometri içeriyor sorumuz. Evet, dördüncü soruya geldik. Bu da güzel bir soru. Dik koordinat düzleminde şekil 1'deki yerleştirilmiş olan OABC karesi kenarları üzerindeki D ve E noktalarından geçen D borusu doğrusu boyunca keserek eşit alanlı iki bölgeye ayrılmış. Ne diyor? Sonra BCDE dörtgen alarak dik koordinat düzlemine yerleştirilmiş. Şekil 2'deki B üssünün koordinatları toplamı kaçtır diyor bize. Yani buradaki noktanın koordinatlarını istiyor. Bir kere aslında soruya şuradan başlayalım. Bir kere ilk şekilden başlamak soruya tabii ki daha mantıklı. Burada İki eşit parçaya ayırıyorsa bir kere demek ki köşegenleri de kesin buradan geçmek zorunda. Ve bakın bunun apsisi 40 birimmiş. Demek ki karenin bir kenarı 40 birim olacak. Buraya kadar 35'miş. Demek ki burası oldu bize 5 kesin. Değil mi? %100. Demek ki C noktası 0'a 40 olacak. O zaman aynı şekilde burası da 5 birim olacak değil mi? Kesin. Yani şuradaki noktanın koordinatları ne olacak? 0'a 5. Aynı şekilde burası da 35 ve bunun ağırlık merkezi tam ortası olacak. Burası 40'a 40 olduğu için buradaki karenin ağırlık merkezi de 20'ye 20 olacak. Burası net zaten. Hatta arzu ederseniz şuradan da bir şey indirebilirsiniz. Şimdi bakın bunları yerleştirdikten sonra aslında karenin bir kenarının 40 olduğunu biliyoruz ya bakın. Şuraya geldiğimizde BCD'deki bir taraf 40 demek ki. Ve bakın buradaki BE aslında buraya geliyor 5. Ve ben şöyle bir şey çekmek istiyorum bakın buraya. O zaman burası da oldu bize 5. Ve buradaki CD üssü burası 35 ise o zaman kaldı buraya 30. Burası dik. Burası da 50, 40. Demek ki bakın 3, 4, 5 üçgeni buraya kaldı 50. Şimdi geldik buraya. Artık ikinci şekle odaklanabiliriz. Şuradan bir dik indirelim. Burası da dik zaten. Şimdi benzerlik yapalım arkadaşlar. Bakın buraya açılara isim verelim. Ne olsun bu? Alfa, teta. Mecburen bu da alfa, bu da teta olacak. Şimdi iyi izleyin. 90'ın karşısında bakın birinde 50 var, birinde 5 var. Yani biri diğerinin 10 katı aslında üçgenlerin 3, yani 1'e 10 gibi benzerlik oranı var. O zaman alfanın karşısı 40 ise burası 4 olacak. Yani şu nokta 54 noktası. Demek ki B üssünün apsisi 54 olacak. Bakın teta'nın karşısında burada 30 varsa teta'nın karşısında burada 10'da 1'i yani 3 olacak. Bu yükseklikte 3'müş. Koordinatları toplamı da 57 olacak. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkında bizi bekliyor arkadaşlar. Evet, 5. sorudayız. Dik koordinat düzleminde x eşittir 2 ve x eşittir 12 doğrularıyla 2y eşittir x doğrusunun kesişim noktaları sırasıyla A ve B olsun. Şimdi bakın y eşittir x bölü 2 için x eşittir 2 ve x eşittir 12'yi alacağım. 12'yi alacağım ama buradaki noktalar sırasıyla A ve B. O zaman bunun apsisi 2, ordinatı 1. Bunun da apsisi 12, ordinatı 6 olacak. Burası kesin. Değil mi? Ve 2x için baktığımda bu noktalarla 2x için baktığımda bunlar da C oluyormuş. Bakın o zaman apsisi 2 ise ordinatı ne olacak burada yerine koyunca? 4. Diğeri de 12'ye 24. Tamam. AB'nin orta noktası. AB'nin orta noktasını bulacağım. Apsisleri topla 2'ye böl. Ordinatları topla 2'ye böl. Tamam. Diğerine geldim. CD. Apsisleri topla 2'ye böl. Ordinatları topla 2'ye böl. Ne yapıyor bu da? 14 yapıyor galiba değil mi? 28, 14 yapıyor. Bunların arasındaki uzaklığı soruyor. Bu apsisler zaten aynı. Ordinatlara bakacağım. 14 eksi 7 bölü 2'den 21 bölü 2 yani 10,5 olacak sorunun cevabı. A şıkkı arkadaşlar. Böylelikle testimizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.